Hoş geldiniz. Bu gece sizlere Sivas'ın o dondurucu soğuğunda bir kış gecesi yaşanmış hem ibretlik hem de tüylerinizi diken diken edecek bir hikaye anlatacağım. Hatırlarsanız birkaç hafta önce kanalımızda bir video paylaşmıştık. Gece yarısı tam üçte çalan bir kapı zili ve dürbünden bakıldığında görülen o tek gizemli göz, işte bu gece o gözün ardındaki sır perdesini aralama zamanı. Hazır olun. Çünkü merak bazen yalnızca sizi değil, tüm sevdiklerinizi de geri dönülmez bir felakete sürükleyebilir. Hikayemiz Hafız Vural adında çevresinde ilmiyle ve irfanıyla tanınan herkesin saygı duyduğu bir adamın evinde başlıyor. Vural sadece Kur'an hıfzıyla değil, aynı zamanda eski unutulmuş ilimlere olan derin hakimiyetiyle de biliniyordu. Ama onun herkesten sakladığı en büyük sırrı dedesinden ona miras kalan, üzeri gümüş işlemeli, asma kilitli ahşap bir sandıktı. Dedesi yıllar önce ona şöyle tembih etmişti. Oğul, bu sandığın içinde iki alem gizlidir. Ne pahasına olursa olsun açmayacaksın. Ve eğer o gelirse sakın teslim etmeyeceksin. O, dediği kimdi? Gecenin en soğuk, en karanlık vaktinde kapıya dayanacak olan dilenciydi. Dedesi, eğer o sandığı alırsa iki dünyanın da kilidi açılır, kıyameti evine davet edersin demişti. Vural bu sözü aklına kazıdı. Yıllar boyunca sandığı yatak odasının en ücra köşesine kilitledi ve dedesinin uyarısını hiç unutmadı. Ta ki o meşhum kış gecesine kadar. Dışarıda diz boyu kar vardı, kurt ulumasını andıran bir fırtına uğulduyordu. Vural, eşi ve küçük kızıyla birlikte sıcacık sobanın başında oturuyordu. Tam o sırada duvar saatinin akrebiyle yelkovanı üst üste geldi. Saat gece tam üçü vurdu ve o anda kapının zili acı acı çaldı. Vural'ın kanı damarlarında dondu. Aklına bir şimşek gibi dedesinin sözleri çaktı. Gecenin üçünde gelen dilenci. Yavaş adımlarla kapıya yürüdü ve titreyen elleriyle dürbünden baktı. Dışarıda kimsecikler yoktu. Sadece amansızca yağan kar ve uğuldayan rüzgar, tam derin bir nefes alıp rahatlayacakken zil bu kez daha ısrarlı, daha kararlı bir şekilde tekrar çaldı. Vural cesaretini toplayıp kapıyı hafifçe araladı. Gördüğü manzara karşısında nutku tutuldu. Kapının önünde karın tam ortasında duran sarı ve uğursuz bir göz vardı. Bu bir insan gözü değildi. Tıpkı bir keçi gözü gibi yatay ve tekinsiz bir şekilde ona bakıyordu. Dehşetle kapıyı çarptı ve arkasındaki tüm kilitleri çevirdi. Hemen ardından dışarıdan cızırtılı, yaşlı bir kadın sesi duyuldu. Aç evladım. Dondum dışarıda. Bir lokma ekmek, bir yudum su, sadece emanetimi alıp gideceğim. Vural'ın beyni zonkluyordu. Ne emaneti diye fısıldadı. Dışarıdaki ses bir anda Emre'den soğuk bir tıslamaya dönüştü. Biliyorsun dedenden kalan sandığı. O benim. Ver onu bana. Vural, sana verecek bir şeyim yok, git buradan diye bağırdı. Ve tam o anda küçük kızı koşarak babasının bacağına sarıldı. Masum bir sesle, "Baba, kapıdaki yaşlı teyze üşümüştür, aç kapıyı," dedi. İşte bu kıssanın dönüm noktasıydı. Vural'ın içindeki korku, kızının masumiyetiyle ve bastıramadığı o kahrolası merak duygusuyla birleşti. Dedesinin uyarısını bir anlığına unuttu. Sandığı kilitli olduğu yerden aldı ve kapıya doğru yürüdü. Kapının zincirini çözdü, kilidi açtı ve yavaşça araladı. Fakat kapının önünde kimse yoktu. Ne yaşlı kadın ne de o uğursuz göz. Sadece kapının eşiğine bırakılmış, simsiyah, yanık ahşaptan yapılmış bir başka sandık duruyordu. Vural, merakına yenik düşüp tam eğilip o siyah sandığa dokunacaktı ki, evin içi bir anda zifiri karanlığa gömüldü. Sobanın son közü bile sönmüştü ve o cızırtılı yaşlı kadın sesi bu kez evin içinden zafer dolu bir kahkahayla yankılandı. "Emanet. Emanetle değişildi Hafız Vural. Kapıyı açtın, mührü kırdın. Teşekkür ederim." Vural kendine geldiğinde elindeki gümüş işlemeli sandık gitmişti. Onun yerine kapının eşiğindeki siyah sandık da yok olmuştu. Ama asıl korkunç olan bu değildi. Sobanın başında duran eşi ve kızı da gitmişti. Onların yerinde sırtları Vural'a dönük, ayakta duran, simsiyah, dumandan yapılma iki karaltı vardı. O şey Vural'ın ailesini almış ve yerine kendi tekinsiz yaratıklarını bırakmıştı. Hafız Vural işte o anda anladı. Merak, en güçlü kilitleri bile açabilen bir anahtardır. Ama bazı kapılar ne pahasına olursa olsun sonsuza dek kapalı kalmalıdır. Dedesi onu uyarmıştı ve o bu uyarıyı dinlemediği için hayal bile edemeyeceği bir bedel ödemişti. Bu hikaye Sivas'ta bugün bile dilden dile anlatılır. O evin artık terk edilmiş olduğu söylenir ve kim bilir, belki de hala gecenin tam üçünde o evin kapı zili kendi kendine çalıyordur. Peki, siz olsaydınız ne yapardınız? Kapıyı açar mıydınız? Merakınıza yenik düşer miydiniz? Yoksa dedenizin sözünü mü dinlerdiniz? Yorumlara yazarak düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Daha fazla korku ve gerilim dolu hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın. Güvende kalın ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Bazı kapılar hiçbir merakın aşamayacağı kadar sıkı kapalı kalmalıdır.